Milyoner Rakipbul Ligi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sıradaki karşılaşma Tucson Ankara FC FC Paulo maçıyla sizlerleyiz. İlk 8'lerle başlayalım. Kalede Tucson'da Yusuf, Muhammed, Eray, Eymen, Serdar, Yiğit, Doğukan ve Sırrı 8 ile sahada. Diğer tarafta Sao Paulo takımında kalede Eren, Salih, Yusuf, Mikail, Serdar, Salih, Şükrü ve Salih Çimen 8 ile sahada. Atakta olan takım şu an FC Sao Paulo, bir çalım içeri sokuldu. Bir şut. Kaleci Yusuf Akkuş. İki hamle topun kontrolünü sağlamayı başardı. Serdar pasında Salih Örken girdi araya Salih. Salih topla birlikte dribling halinde Salih bir çalım. Salih vurdu. Kendi takım arkadaşı Serdar Tülek'ten. Düzeltiyorum, Mikail'den. Şükrü Çimen'den top out'a çıktı. Uzun bir top orada. Savunmada Mikail topu karşıladı. Mertcan. Muhammed Yusuf ona bir müdahale. Oyun devam ediyor. Yusuf kaçar. Yusuf pasında hata var. Girdi araya. Tekrar Yusuf. Eren. Eren sağ kanada döndü. Mikail Satır. Mikail çekti topu. Mikail. Tersi oynadı orada Mertcan var. Mertcan topun kontrolünü sağlayamadı. Orada bir ara pası o noktada Mikail'in müdahalesi, taç atışını kullanacak Tucson Ankara FC. Orada çalımlarla ilerledi. Bir pas, bir şut kendi takım arkadaşından out'a çıktı. Orada Eymen'in harika şutu. Ama Sırrı'dan top out'a çıktı. Şimdi taç atışını kullanacak Tucson Ankara. Sırrı o noktada Mertcan'ın müdahalesi, taç atışını kullanacak. Aynı kanattan Tucson Ankara FC. Orada bir voley. Enfes bir deneme o noktada.
Yiğit'ten ama çerçeveyi bulamadı Yiğit. Eren Erciyes. Topun başında Eren. Eren'den uzun bir top. Hiçbir takım arkadaşı yok. Top da oradan out'a çıktı.
Bize söyle yelek giyin abi, çok karışıyor ya. Hocam, hocam yelek giydirin hocam. Bir dakika hemen bir yazı tura atın, bir yelek giydirin ya. Hadi hadi hemen birisine yazı tura atın. Abicim karışıyor karışıyor. Ya tamam bizim takım giysin ya. Bizim takım giysin.
Siyah siyah. Nasıl karışıyor?
Al da gel. Nasıl karışmasın abi? Ben inşallah karışıyor.
Yelek giydi yeşil oluyorsun.
Hadi Yaşar al da gel al.
Ben zaten sizi demiyorum. Hayır ama siyah beyaz olması var, yeşil canlı bir renk olması var. Bana ne? Bir şey olmaz abi.
Kaleci Yusuf degajını kullandı o noktada. Eymen pozisyon yakalamıştı. Topu ıska geçti. Yusuf Kaçar. Süratli taşı topu Yusuf. Yusuf oyun alanında tutamadı. Taç atışını kullanacak Sırrı'yla Tucson Ankara FC. Sırrı pası o noktada yine Yusuf'un müdahalesi bir taşla aynı kanattan. Muhammed Sırrı Karakaya. O noktada bir top kaybı Sırrı'dan faulle durdurur rakibini. Yiğit girdi araya, Mikail, Yusuf. Orada bir top kapma mücadelesi, taç atışını kullandı Tucson Ankara FC. Yiğit. Tekrar Yiğit. Bir çalım denemesi, top kaybı. Serdar, Yiğit'in müdahalesi. Serdar şimdi kontra atak şansı Sao Paulo adına. Serdar çıkardı Salih Çimen baktı kaleye. Salih vurdu. Savunmada müdahale, ikinci pozisyon. Bir şut daha. Yine kaleci Yusuf Akkuş. Gole izin vermedi bu pozisyonda. Şükrü. Serdar taç atışını kullanacak. Tucson Ankara FC. Eymen çalım denemesi Mikail'e, Mikail. Eymen'in kaleciyle karşı karşıya kalmasını engelledi orada Muhammed. Bir şut Muhammed. Out.
Yüzünü topa dön.
Al Doğukan'ın yerini al. Doğukan'ın yerini al.
Salih. Şükrü. Şükrü top hala kendisine. Şükrü sokuldu içeri. Şükrü vurdu. Kaleci Yusuf. Doğukan. Doğukan topla birlikte çıktı, pasını verdi Sırrı Karakaya. Sağ kanatta Muhammed Yusuf, ortasını açtı Yusuf. Müdahale şimdi karşı atak şansı Sao Paulo adına bir şut. Serdar Tülek. Kaleyi denedi, out.
Devam devam git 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 oraya git.
Uzun bir top yine Eymen'e doğru. Mikail. Topu kornere çıkmasını başardı. Kale vuruşunu kullanacak. Düzeltiyorum, taç atışını kullanacak FC Sao Paulo orada Mertcan'la. Kaleci Enes. Gelişi güzel bir vuruş. Doğukan kafalardan seken topu en son Şükrü'de kaldı. Şükrü. Şükrü açtı oyunu. O noktada Serdar var. Serdar baktı kaleye, verdi pasını Şükrü'ye. Şükrü çekti topu Şükrü. Ayağından açtı ikinci pozisyon. Salih. Salih vurdu. Yine savunmada müdahale yerinde. Yusuf Kaçar. Yusuf. Pası Salih. Tek top. En geride Mertcan. Mertcan tekrar Salih. Tek toplar başarılı. Mikail. Salih Ölken. Salih topla birlikte çıktı Salih. Salih'in pası Şükrü. Tek top. Orada riskli bir top. En son top kaleci Enes'te kaldı. Enes. Sağ kanatta Mikail. Yusuf Kaçar. Salih Çimen. Döndü kaleye Enes. Erciyes. Mikail. Enes. Sağ kanatta Yusuf Kaçar.
Kay sola kay.
Sağ kanatta Mertcan'ı buldu Mertcan. Orada Serdar Aslan'ın müdahalesi, taç atışını kullanacak. Mertcan'la Sao Paulo takımı. Yusuf Kaçar. Salih Ölken. Yusuf. Döndü geri kalecisi Enes. Enes'ten uzun bir top, Mertcan indirdi, kafayla indirdi, yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Şimdi taç atışını kullandı Salih. Serdar'a doğru. Yiğit girdi araya. Tehlikenin büyümesini önledi Yiğit.
Serdar. Serdar korneri kullandı arka direkte Şükrü için. Yüksek bir top. Sırrı, Eymen tek top. Sırrı harika bir tek top. Eymen karşı karşıya. Eymen vurdu. Bu pozisyon gol olmalıydı. Eymen Bulut.
Aferin. Eray, stoper iyi, toplar kes abi.
Yusuf Kaçar. Derin top denemesi orada. Mikail'de kaldı top. Mikail sol kanatta Şükrü'yü buldu. Şükrü. Şükrü ara pası denemesi. Salih Çimen için hızlı bir toptu bu. Uzun bir top. Mikail'den önce Eymen. Eymen. Eymen içeri çevirdi. O noktada bir
Temasa çaldın ya.
faul tespit etti maçın hakemi.
Hocam konuşabilirsin benimle lütfen. Lütfen.
Topun başında Sırrı var, Eymen var. Eymen çıkardı, Sırrı vurdu. Savunmada Mikail'in müdahalesi. İkinci pozisyon Sırrı. Kaptan pasında hata var Şükrü. Şükrü süratle taşıdı topu. Şükrü pası da harika. Serdar. Serdar top hala kendisine baktı kaleye. Serdar çekti topu. Serdar ara pası düşüncesi. Savunmada Yiğit'in müdahalesi yerinde. Yusuf kaldır topu. Mikail indirdi. Mertcan. Mertcan. Mertcan'a baskı, Eymen kazan topu. Eymen Bulut. Eymen terse döndü Eymen. O noktada Yusuf'un müdahalesi. Salih Ölken. Serdar. Serdar bıraktı Şükrü'ye. Şükrü. Arka direkte Salih vurdu. Az farklı out.
Oyna soluna, oyna soluna. Gel çizgiye gel.
Serdar pası Doğukan.
Aç oyunu, aç.
Doğukan.
Aç. Al Eray.
Çalımlar Doğukan. Top hala kendisinde. Doğukan. Dön geriye. Eray. Eray tekrar Doğukan. Doğukan sol kanat açtı öne Eymen. Harika indirdi Sırrı. Kaptan. Sırrı top hala kendisinde, döndü geriye Eray. Bıraktı Serdar Aslan. Ondan uzun bir top. Eymen yükseldi. Kaleci Enes. İlk hamle topun kontrolünü sağladı. Serdar topun kontrolünü sağlayamadı. Top kaleci Yusuf Akkuş.
Sırrı bir kademe öne gel.
Eray. Eray'dan uzun bir top. Mertcan indirdi. İndirdiği yerde Salih Çimen var. Salih'in pası. Salih Ölken. Salih. Salih aldı soluna baktı kaleye. Salih vurdu. Savunmada Doğukan'ın müdahalesi korner.
Paylaşımını yapın. Aynı yerde birikmeyin.
Salih Çimen topun gerisine Salih sert çevirdi içeri. Serdar Aslan. Serdar Tülek uzun bir taç atışı Eray yükseldi. Orta bir hatalı taç atışı. El değiştirdi taç. Tucson Ankara FC Eray'la taç atışını kullanacak.
Eymen'e kafayla.
Eymen Bulut. Eymen.
Bizim.
Onun topuna müdahale.
Nasıl hocam yapma ya.
Hadi çık çık al topu çık.
Yiğit tek top Sırrı. Sırrı bir çalım. Eymen'de kal top. Eymen vurdu. Az farklı out. Bir türlü o arzuladıkları golü bulamadılar Tucson Ankara FC. Salih Çimen. Üstü sıkıştırma, top kaybı gelmedi. Şükrü.
Çok güzel bize.
Eray. Uzun bir top Serdar'dan. Sırrın olduğu noktaya doğru taç atışını kullanacak Yusuf Kaçar'la FC Sao Paulo. Salih Ölken sarktı tam arkasına Salih. Salih çekti soluna aldı topu. Salih bir çalımda Salih vurdu. Top direkte patladı ama ikinci pozisyon. Şükrü Çimen. Salih'in efsane şutundan sonra kale boştu. Şükrü Çimen affetmedi bu pozisyonu.
Hadi toparla. Devam.
Skor 1-0.
Düşmeyin oyundan hemen.
Doğukan. Yiğit orta alanda ikili sıkıştırmaya rağmen pasını verdi Yusuf. Bir anlaşmazlık Muhammed. Muhammed içeri çevirdi. Hiçbir takım arkadaşı yok o noktada. Enes Erciyes. Enes.
Doğukan orta alanda bir top kapma mücadelesi. Salih ile Doğukan. Eymen'de geldi. Top taca çıktı. Taç atışını kullanacak Salih Ölken'le FC Sao Paulo. Yusuf Kaçar döndü geriye Mikail. Tek top, harika kontrol Salih Çimen. Salih pasında hata var. Girdi araya kaptan Sırrı. Kaptan vurdu. Az farkla out. Sırrı Karakaya. Mertcan. Kontrol iyi değil Şükrü'nün. Eray. Eray.
Yok yok. Ben yaptım.
Eymen doldurdu içeriye Mikail'in kafası. İkinci pozisyon Doğukan. Vücudunu kullandı Salih, şimdi karşı atak şansı FC Sao Paulo adına Salih Çimen. Salih ara pası Şükrü. Şükrü döndü geriye o noktada Doğukan var. Doğukan'ın pasında hiçbir takım arkadaşı yok. Mertcan. Mertcan'ın pası. Salih tek top. Serdar. Serdar harika çalım. Serdar gireceği sahasına. Serdar. Serdar vurdu. Enfes bir gol. Serdar Tülek. Skor 2-0.
Bravo lan sana. Motor falan dinlemiyor lan.
Harika iki çalım. Dar açıdan kaleci Yusuf Akkuş'u avlamayı başarıyor Serdar Tülek. Yiğit. Eymen. Eymen'den uzun bir top Yusuf karşıladı Şükrü. Salih. Mertcan. Eymen. Serdar, Eray taç atışını kullanacak yine Tucson Ankara FC. Sırrı şutunu çekti Sırrı. Muhammed'den döndü ikinci pozisyon. Sırrı ara pası. Sol kanatta Yiğit. Yiğit. Çalım denemesi Yusuf'un müdahalesi. Eymen topla buluştu. Eymen baktı kaleye. Eymen. Eymen. Eymen bir çalım. Eymen. Top hala kendisinde. Eymen. Eymen Bulut. Eymen onun topuna müdahale Mertcan. Köşe vuruşunu kullanacak Tucson Ankara FC.
Çık kendini göster.
Orta Mikail. Şimdi karşı atak şansı FC Sao Paulo adına Salih Ölken. Süratle taşıdı top Salih. Üçlü sıkıştırmadan kurtaramadı kendini Yusuf. Sırrı Karakaya kaptan. Döndü yeniden kalecisi Yusuf. Bir çalım. Yusuf riskli hareketler. Pası Serdar. Sırrı tekrar Serdar. Uzun bir top. Eymen indiremedi orada. Salih Ölken'de kal top. Salih gireceği sahasına. Salih vurdu. Kaleci Yusuf Akkuş. Bu pozisyonda Salih'e geçit vermedi Yusuf.
Orta, orta.
Yusuf.
Ortaya bak.
Enes, Mikail, Salih. Salih sol kanatta Şükrü. Tek top Serdar, Salih baktı kaleye. Salih vurdu. İkinci pozisyon Serdar. Serdar sokulcu asasına topuna müdahale. Üçüncü bir şans. FC Sao Paulo baskısını arttırdı. Baktı kale Şükrü. Şükrü vurdu. Kaleci Yusuf Akkuş. Bir dördüncü şans. Salih. Salih vurdu ve gol. Salih Ölken. Skor 3-0. Salih. Savunmanın da müdahalesi var. Kontiplay'de kaldı Yusuf Akkuş. Skor 3-0.
0-0.
Anladım ama ileride kalıyorlar. Siz de geride kalıyorsunuz. Arayı
Yiğit. Pası geçmedi. Yiğit. Yiğit'in topuna müdahale. Doğukan Salih kazan topu. Salih Ölken. Dön geriye Enes Erciyes. Enes. Enes'ten riskli hareketler, kaybetmedi topu. Salih Çimen. Salih. Salih sıyrıldı rakibinden, Salih'in çizgiye ortasını açtı ama. Bir pozisyon orada Serdar vurdu. Kaleci Yusuf Akkuş.
Beyler hadi.
Bravo Eymen, bravo.
Hocam.
Abi biz de alalım ya. Uzat şu ayağını.
Salih ortası Serdar o noktada topun kontrolünü sağlayamadı.
Yiğit. Doğukan. Eymen. Tek top. Sırrı. Doğukan. Doğukan şutunu çekti Doğukan. Top direkte patladı. Enes yine riskli hareketler. Savunmada Enes pasını verdi. Şükrü için zor bir top. Yiğit. Yiğit topla birlikte dribling halindeydi, pasını verdi Doğukan. O da döndü geriye. Serdar. Doğukan. Pası doğrudan out. Artık ilk yarının son saniyeleri. FC Sao Paulo'nun 3-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Yusuf Kaçar, Mikail, Salih, Mertcan, Şükrü harika çalım Şükrü. Şükrü topla birlikte dribling halinde sol kanatta. Orada Serdar'ı bulmak istedi ama Soma'da Eray.
Ver al, ver al, ver al. Al şimdi ver, gel ver. Serdar.
Salih Çimen. Salih topun kontrolünü sağlayamadı. Taç atışını kullanacak Doğukan'la. Dediğim anda maçın ilk yarısının son düdüğü geliyor. FC Sao Paulo ilk yarıda 3-0'lık üstünlükle ayrılmayı başarıyor Tucson Ankara FC karşısında.